Evet, bunlar mucizelere imza atan vatandaşlarımız Allah'ın izniyle. İnşallah ümit ediyoruz ki bu mucizeleri ekranlara getirmeye devam edelim. Ama tabii günler ilerliyor. Günler ilerledikçe günler aleyhimize ilerliyor. Açlık, susuzluk, soğuk hava. Şimdi depremin en çok etkilediği illerden biri de Gaziantep. Gaziantep'in Silifke ilçesine götüreceğiz sizleri, Arzu Apartmanı'na. Neden özellikle oraya? Bir baba düşünün, bir baba o Arzu Apartmanı'nın enkazı altında kalıyor. Eşi ve çocuklarıyla birlikte. Ve o enkazdan kendi çabalarıyla eşi ve oğluyla kurtulmayı başarıyor. Peki bununla bitiyor mu? Hayır. Belki de acıların en büyüğüyle karşı karşıya kalıyor. Şimdi o acılı baba o enkazın başında kızının cansız bedeninin çıkarılmasını bekliyor.
Tarif edilecek bir duygu değil. Anlatamam. Ailece. Üç kişi çıktık, bir kişi daha halen içeride işte şu anda enkaz kalkarsa alacağız emanetimiz. yirmi yaşında. Lise bitirmişti. Dershaneye gidiyordu, üniversite hazırlık.
Gözleri doldu, boğazı düğümlendi. En çaresiz bekleyişti onunki. Enkaz altından kendisi kurtuldu ama bir canını orada bırakmak zorunda kaldı.
Enkaz altında kim var peki?
Kızım zaten ilk etapta teslim olmuştu. Yanına vardım ben. Enkaz altındayken kazıdım, yanına vardım. Ses seda yoktu.
Korkunç felaketin sancısı gün geçtikçe artıyor. Depremin yıkıp geçtiği on ilden biri olan Gaziantep'in İslahiye ilçesinde sarsıntılarla baş edemeyen bir binanın son hali gerçekleri tüm çıplaklığıyla gün yüzüne çıkardı.
Birinci deprem nasıl anlatayım? Bir insanı tutarsınız, şöyle bir sarlarsınız ya, bunu tam ona çarpın. O hızla bir sallantıydı.
Deprem sonrası çöken Arzu Apartmanı'nın zeminle hemen hemen aynı seviyeye düştüğünü görüyoruz.
Deprem anında inan ki kıyameti yaşadık ya. Gerçekten kıyameti yaşadık.
Hayat durdu. O anda hayat durdu ya. Ne yaşandığını anlatamam. Dile getirilecek bir durum değil.
Ekipler deprem sonrası hemen harekete geçti. AFAD ekipleri, polis özel harekat, UMKE ve tüm belediyelerden gelen ekipler Arzu Apartman'da enkaz altındakileri kurtarmak için hummalı bir çalışma yapıyor.
Eniştem sağ çıktı ama halamdan şu an haberi yok. Bir umut diye bekliyoruz yani.
Depremden son anda kurtulanlar, enkaz altından çıkarılanlar işte günlerdir bu şekilde enkaz bölgelerinde bekliyorlar. Hepsinin ortak bir umudu ve bir dileği var. Enkaz altındaki yakınlarından gelecek güzel bir haber.
Bu çaresiz baba da onlardan biriydi. Abisinden gelen telefonun ardından harekete geçti. Eşi ve oğluyla birlikte enkazdan çıkmayı başarmıştı ama yirmi yaşındaki kızı Fatma Gül Kahriman beton yığınlarının arasındaki yaşam savaşını kaybetti.
Sabah ışık gördüm. Abimin telefon etti dedi. Kendi çabanla çıkabiliyorsan çık. Artçılara maruz kalma. Abimin şeyini hemen cesaret aldım. Kazıya kazıya çıktım. Beraber çıktık. Oğlum.
Yardım etti mi size?
Zaten ilk önce onlar beni kurtardı, sonra ben onları. Ben çömelme hareketi yaptım. Üzerime moloz döküldü. Annesiyle beraber beni çıkardılar. Sonra ben de işte çabamla ne yapalım.
Kızına son görevi yapabilmek için enkaz altından cenazesinin çıkarılmasını bekliyor.
Allah'tan geldi. Allah'ın verdiğine başım üstüne şükürler olsun. Biz sağ çıktık ama işte bir kaybımız var. O da takdir ilahi ömrü bu kadarmış. Yapabileceğim başka bir şey yok. Sadece kendi görevimi yapmak için bekliyorum. Alıp işlemleri bitireceğim.
Beş katlı olan Arzu Apartmanı'nın her katında dört daire vardı. O evlerde yaşayan ailelerin birçoğu enkazın altında ve artık onlar için bir mucize bekleniyor.
Orta hole birleştik çocuklarla beraber. Hemen bir araya geldik. Bir çıkış noktası aradık. Çelik kapı ikiye bükülmüştü ve Allah bize yardım etti. İlk defa ben böyle bir şeyle karşılaştım. Hemen merdiven bölüm açılmış, patlamış o ilk anında. Biz oradan çıktık.